Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yine çok lezzetli bir tarifle karşınızdayım. İncecik hamuruyla ve bol malzemesiyle nefis bir pizza tarifim var. Eminim bu pizza tarifinden sonra dışarıdaki pizzaları çok fazla tercih etmeyeceksiniz. Sizleri daha fazla bekletmiyorum ve nasıl yapmışım gelin hep beraber başlayalım. Tarifimize ilk olarak hamurumuzu hazırlamakla başlıyoruz. Yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık suyumu alıyorum. Kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Üzerine bir paket instant maya, bir tatlı kaşığı toz şeker, üç yemek kaşığı zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. İlk olarak bütün bu malzemeleri spatula ile karıştırıyorum. Sonrasında da unumu ve tuzumu ekleyerek yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağım. Bu arada tarifte kullandığım bütün malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Sıvı malzemeleri şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi unumu ekliyorum. İlk olarak unun büyük bir kısmını ekledim. Şimdi bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum. İlk olarak spatula ile hamuru toparlayacağım. Sonrasında da elimle yoğuracağım. Bu tarifte toplamda üç su bardağı un kullandım. Yine kullanmış olduğum su bardağı ölçüsü iki yüz elli mililitre. Sizler ununuzu eklerken yavaş yavaş ekleyin. Kullandığınız unun markası ve kalitesi farklılık göstereceği için sizler daha az ya da daha fazla un kullanabilirsiniz. Olabildiğince yumuşak güzel bir hamur hazırlayacağız. Kalan unumu da ekliyorum. Şimdi spatulayı içerisinden çıkarıyorum ve elimle yoğurmaya başlıyorum. Hamurun güzel yoğrulması önemli. İlk olarak yoğurma kabında hamuru tamamen toparlayacağım. Sonrasında da hamuru tezgaha alarak iki üç dakika güzel özlü bir hamur olana kadar yoğurmaya devam edeceğim.
Her hamur işi tarifimde söylediğim gibi bu tarifte de şu püf noktasını vermiş olayım. Hamurun kıvamı oldukça önemli. Diğer bir etken de hamurun güzelce yoğrulması. Dilerseniz bu şekilde yoğurma kabının içerisinde homojen olana kadar yoğurun. Dilerseniz benim yaptığım gibi tezgaha alarak güzelce yoğurun. Şimdi tezgaha biraz un serperek toparlamış olduğum hamuru tezgaha alıyorum. Ve iki üç dakika boyunca yoğurmaya devam ediyorum. Bu sayede hamurun daha güzel olduğunu sizler de göreceksiniz. Hamurunuz ne kadar güzel olursa haliyle tarifiniz de ona bağlı olarak çok daha güzel olacaktır. Hamurumuz mayalı olduğu için tarife ilk olarak hamurumuzu hazırlamakla başladık. Sonrasında da hem sosumu hazırlayacağım hem de pizzada kullanacağım diğer malzemelerimi. Şimdi toparlanan hamurumu hamur kesme kartıyla toparlıyorum. Tek elimle de yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun kıvamını görüyorsunuz. Yumuşacık ama asla elime yapışmıyor. Kıvamı gerçekten çok güzel oldu. Dinlendiği zaman hamur çok daha güzel olacak. Hamuru iki üç dakika boyunca güzelce yoğurdum. Şimdi yoğurma kabının içerisine hamurumu alıyorum. Üzerinde şöyle bir düzelttikten sonra bir tabak kapatıyorum ve bir saat boyunca oda sıcaklığında mayalandırıyorum. Hamurum kenarda mayalanırken ben de tarifte kullanacağım sosumu hazırlıyorum. Sosum için bir büyük domatesi rendeledim. Gördüğünüz gibi dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Üzerine iki yemek kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Bir tatlı kaşığı domates salçası, dilerseniz biber salçası da kullanabilirsiniz. Bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı pul biber ve son olarak iki çay kaşığı kekik ekliyorum. Ve içerisindeki salça çözülene kadar kaşıkla karıştırmaya devam ediyorum.
Pizzamızın sosu bu kadar. Hazırlamış olduğum sosu kenara alıyorum. Bu arada pizzada kullanacağım diğer malzemelerimi de arka planda hazırladım. Videonun uzun olmaması için sizlere o aşamasını göstermedim. Bir saat boyunca hamurum güzelce mayalandı. Gördüğünüz gibi iki üç katına da çıktı. Kıvamı çok güzel oldu. Hamurun havasını şöyle bir aldıktan sonra tezgaha biraz un serperek hamurumu tezgaha alıyorum. Daha fazla dinlendirme, bekletme aşamaları yok. Hamuru şöyle bir toparladıktan sonra açmaya başlayacağım ve pizzamı yapmaya başlayacağım. Bu aşamada hamuru çok fazla yormayın. Pratik bir şekilde böyle hamuru toparladım. Tabii hamuru açma aşamasında da biraz un kullanmanızı tavsiye ederim. Bu sayede masanıza yapışmayacaktır. İlk olarak parmak uçlarımla hamuru biraz açıyorum. Parmak uçlarımla bastırıp açtıktan sonra merdane ile hamurumu açacağım. Bu tarifte kırk santim çapında yuvarlak fırın tepsisi kullanıyorum ve hamurumu da ona bağlı olarak kırk santim çapında açıyorum. Hamuru açarken olabildiğince ince ve eşit açmaya özen gösterin. Bu arada ben dediğim gibi yuvarlak fırın tepsisi kullandım. Dilerseniz dikdörtgen fırın tepsisi de kullanabilirsiniz. Hamuru açarken olabildiğince dikdörtgen açmaya özen gösterin o zaman. Hamuru arada bir kaldırıyorum ki tezgaha yapışmasın ve açmaya devam ediyorum. Hamuru olabildiğince açtım ve şimdi kenarlarına bir parmak boşluk bırakarak parmak izi yapıyorum. Sosu sürerken bu parmak izimden itibaren içeri doğru sosu süreceğim. Kenarlarına hiçbir malzeme koymayacağım. Hamurun kenarlarına gördüğünüz gibi parmak iziyle şekil verdim. Ve hamuru kaldırarak yağlı kağıdın üzerine alıyorum. Ve şimdi hamurumu tepsiye alıyorum. Bu şekilde tepsiye almak çok daha kolay oluyor. Hamuru tepsiye aldıktan sonra tekrar parmak izi yapmış olduğum yerlerden bir daha üstünden geçiyorum. Şimdi pizzamızı yapmaya başlayabiliriz. Hamurumuza ilk olarak hazırlamış olduğumuz domatesli sostan döküyoruz. Her yerine gelecek şekilde yayıyoruz.
Bu sosla yıllardır pizza yapıyorum. Gerçekten çok güzel oluyor. Yiyen herkes tarafından çokça beğenilen bir tarif. Hamurun her yerine salçalı sosu gezdirdikten sonra şimdi rendelemiş olduğum kaşardan koyacağım. Bu tarifte toplamda iki yüz gram kaşar peyniri kullanıyorum. Ve tamamını bu salçalı sosun üzerine koyuyorum. Bol kaşarlı, bol lezzetli bir tarif. Neredeyse sos görünmeyecek şekilde tamamen üzerine yayıyorum. Kaşarı koyduktan sonra şimdi mısır koyuyorum. Sizler malzemelerinizi koyarken göz kararı koyabilirsiniz. Onun için tam bir ölçü vermiyorum. Evdeki olan malzemelerle ve damak zevkinizle alakalı olarak dilediğiniz gibi çeşitlendirebilirsiniz. Ben salam ve sosisi sevmediğim için pizzamda kullanmadım. Sevenler tabii ki kullanabilir. Dilimlemiş olduğum sucukları yerleştiriyorum. Bu vermiş olduğum tarifi baz alarak dediğim gibi pizzanızı dilediğiniz gibi çeşitlendirebilir, tatlandırabilirsiniz. Şimdi ince ince dilimlemiş olduğum yeşil biberlerimi yerleştiriyorum. Sonrasında da ince dilimlemiş olduğum kapya biberlerimi yerleştiriyorum. Ve pizzada en çok sevdiğim şey mantar. İnce dilimlemiş olduğum mantarlarımı da yerleştiriyorum. Bu arada fırınımı da iki yüz dereceye ayarladım. Alt üst ayarda. Pizzamı hazırladıktan sonra hemen sıcak fırına koyacağım. Mantarları da yerleştirdikten sonra son olarak çeri domateslerim kaldı. Çeri domatesleri ben ortadan ikiye kestim. Dilerseniz sizler dilimleyebilirsiniz de. Pizzamızın malzemesi bu kadar. Ve artık fırına girmek için hazır. Önceden ısıtmış olduğum iki yüz derecelik alt üst ayarlı fırına gönderiyorum. otuz beş dakikanın sonunda gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde pişmiş. Fırından çıkarttım. Hemen farklı bir tahtanın üzerine alıyorum. Ve sizlere son halini göstermek için sabırsızlanıyorum.
Pizzanızı fırından çıkardıktan sonra hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Pizzayı ilk olarak ortadan ikiye dilimliyorum. Sonrasında artı olacak şekilde. Ve gördüğünüz gibi üçgen şekilde pizzamı dilimledim. Bu arada kokusu da gerçekten çok güzel. Şimdi sizlere inceliğini şöyle bir yakından göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok iştah kabartıcı görünüyor. İncecik hamuruyla da nefis bir lezzet oldu. Bu arada eğer pizzanızı kalın seviyorsanız hamurunu biraz daha küçük açmanızı tavsiye ederim. Küçük büyük herkesin bayıldığı pizzayı evde yapmak gördüğünüz gibi oldukça kolay. Üstelik çok daha uygun fiyata mal oluyor. Hamuru da oldukça lezzetli. İçerisindeki zeytinyağı sayesinde hafif biraz da çıtır. Umarım sizler de bu güzel lezzeti dener ve beğenirsiniz. Tarifim bu şekildeydi. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım izlerken sıkılmamış, aksine keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Deneyecek olan arkadaşlarıma şimdiden afiyet olsun. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.